Sosyal Bilgiler Gezegeni'nden herkese merhaba. Kıymetli arkadaşlar, bugün uzman ve başöğretmenlik yazılı sınavına yönelik olarak modül 3 ile ilgili olarak birinci denememizin çözümünü yapacağız. 15 adet soru çözümü yapacağız. Özel eğitim ve rehberlikle ilgili olarak sorular Metin Özdamarlar hocamıza ait. Kendisine ait Telegram kanalında açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz. Hazırsanız hemen başlıyorum. Birinci soru. Özel yetenekli bireyler konusunda öne çıkan kuramlardan biri olan beşgen kuramına göre birini özel yetenekli tanımlamak için gereken ölçütler şunlardır. 1. Mükemmellik. Bireyin bir veya birkaç alanda olağanüstü performans sergilemesidir. 2. Nadirlik. Bireyin üstün olduğu yetenek alanında bireydeki düzeyin az rastlanır olması gerektiğini anlatır. 3. Kanıt. Zekanın bilimsel olarak geçerli kazanması için testlerde ya da somut bir alanda üstünlüğü göstermesidir. 4. Standartlık. Bir alanda ürün ortaya koymayı ve bunun bir kereden fazla tekrarlanabilir olması gerektiğini anlatır. Son olarak da değer, bireyin özel yeteneğinin içinde bulunduğu toplum tarafından dikkate alınmasıdır. Buna göre tablonun kaç numaralı satırında yanlışlık yapılmıştır? Doğru cevabımız burada yanlışlık yapılan satır 4 numaralı satır olacaktı. Standartlık bir alanda ürün ortaya koymayı bunun bir kereden fazla tekrarlanabilir olması gerektiğini anlatır demiş. Özet kısmında bununla ilgili olarak şöyle ifadelerde bulunmuştuk. Beşgen kuramını biz şu şekilde de kodlamıştık. Birini özel yetenekli olarak tanımlamak için şu 5 ölçüt karşılanmalıdır. Mükemmellik, nadirlik, kanıt, üretkenlik ve değer diye de ifade etmiştik. Nadir, mükemmel bey, değerli kanıtlar üretmiş diye de söylemiştik. Burada bahsedilen mükemmellik bir ya da birkaç alanda olağanüstü performans gösterme olarak ifade edilmiş. Nadirlik, mükemmellik düzeyinin az rastlanır olması diye ifade edilmişti. Kanıt, zekanın ispatlanması, bireyin belli alanda üstünlük göstermesi olarak ifade edilmişti. Üretkenlik bir alanda ürün ortaya koyma, bunun bir kereden fazla tekrarlanabilir olması olarak ifade edilmişti. Değer de özel yeteneğin toplum tarafından değerli bulunması olarak ifade edilmişti. Nadir, mükemmel bey, değerli kanıtlar üretmiş demiştik. Yani burada bahsedilen bir alanda ürün ortaya koymayı bunun bir kereden fazla tekrarlanabilir olması gerektiğini anlatır. Standartlık değil, üretkenlik olacaktı. O yüzden D şıkkı doğru cevabımız oluyor. İkinci soru. Özel yetenekli çocuklarla çalışan bir öğretmen 1. Analiz, 2. Sentez, 3. Değerlendirme basamaklarının hangilerinde çalışmalar yapmalıdır? Özel yetenekli çocuklarla çalışıyorsa bir öğretmenimiz analiz, sentez ve değerlendirmenin tamamı ile ilgili basamaklarının tamamı ile ilgili çalışmalar yapmalıdır. O yüzden doğru cevabımız E şıkkı olacaktı. Üçüncü soru, sınıf rehberlik programında okul öncesi düzeydeki çoğu kazanıma ilkokul 1. sınıf düzeyinde de yer verilmiştir. Bu durumun temel nedeni aşağıdakilerden hangisidir? A. Okul öncesi eğitim alamayan öğrencilerin olduğunun dikkate alınması. B. Okul öncesinde rehberlik hizmetlerine ihtiyaç duyulmaması. C. Okul öncesinde öğrencilerin soyut işlemler dönemine geçmemesi. D. Yasa gereği okul öncesi kurumlarına psikolojik danışman atanamaması. E. Rehberlik hizmetlerinin yönetmelik gereği 1. sınıfta başlaması. Doğru cevabımız A şıkkı, okul öncesi eğitim almayan ya da alamayan öğrencilerin olduğunun dikkate alınması. Sınıf rehberlik programında okul öncesi düzeydeki çoğu kazanıma ilkokul 1. sınıfta da yer verilmesi neden olmuştur. Dördüncü soru. Psikolojik danışma ve rehberlik temelde insana yönelik bir hizmetler bütünüdür. Bu durum hangi temel ilkeyle ilgilidir? A. Yetkinlik, B. Sorumluluk, C. Dürüstlük, D. Çeşitlilik, E. Süreklilik. Doğru cevabımız B şıkkı sorumluluk olacaktı. Beşinci soru. Sınıf öğretmeni Ferhat Yılmaz velilerine sık sık ziyaretler düzenlemektedir. Buna göre Ferhat Bey'in test dışı tekniklerden hangisini uyguladığı söylenebilir? A. Gözleme dayalı, B. Başkalarına dayalı, C. Etkileşime dayalı, D. Kendini anlatmaya dayalı, E. Tutuma dayalı. Ferhat Bey'in velilerine sık sık ziyaretler düzenlemesi C şıkkı etkileşime dayalı test dışı tekniğini uyguladığının bir göstergesi olabilir. Altıncı soru. Çocuğun gelişiminde anne babadan alınan genetik miras olan kalıtımdan sonra etkili olan unsur çevredir. Çevre deyince ilk akla gelen aile olmaktadır. Ailenin çocuğu yetiştirirken ona karşı olan tutumu, konuşmaları, yaklaşım biçimi ve uyguladığı disiplin tarzı çocuğun kişiliğini ve diğer bireysel özelliklerini biçimlendirmektedir. Ayrıca bu tutumlar öğrencilerin okuldaki başarılarını da etkilemektedir. Ailelerin eğitim sürecine katılmalarının temel gerekçeleri arasında hangisi sayılamaz? A. Çocukların akademik başarılarının artması. B. Çocukların benlik algısının olumlu yönde etkilenmesi. C. Ailenin okula karşı olumlu tutum geliştirmesi. D. Sınıf ve okul ortamı içinde ortak bir kültürün oluşturulması. E. Okulun maddi gelir elde ederek yeni kazanç kaynağı sağlaması.
Doğru cevabımız tabii ki E şıkkı, okulun maddi gelir elde ederek yeni kazanç kaynağı sağlaması olacaktı. Ailelerin eğitim sürecine katılmalarının temel gerekçeleri arasında bu kesinlikle sayılamaz. 7. soru. Hasta olan bir öğrencinin hastaneye sevk edilmesi hangi öğrenci kişilik hizmetleri kapsamındadır? A. Sağlık. B. Özel eğitim. C. Sosyal yardım. D. Sosyal kültürel. E. Psikolojik danışma. Doğru cevabımız A şıkkı sağlık olacaktı. 8. soru. Okul psikososyal destek ekipleri Milli Eğitim Bakanlığı rehberlik hizmetleri kapsamında doğal afet, terör, göç, intihar, ölüm, yas, cinsel istismar gibi travmatik ve zorlu olaylar karşısında psikososyal koruma, önleme ve krize müdahale hizmetleri yürütür. Okul psikolojik destek ekibi yılda ihtiyaç duyulmaması halinde rutin olarak kaç defa toplanır? A1, B2, C3, D4, E5. Doğru cevabımız C şıkkı 3 defa olacaktı. Birinci dönem başı, ikinci dönem başı ve dönemin sonu olmak üzere, yılın sonu olmak üzere 3 defa normal şartlarda toplanıyordu Okul Psikososyal Destek Ekibi. 9. soru. Özel yetenekli öğrencilerin eğitiminde görev alan bir öğretmen öğretim sürecinde 1 tartışma, 2 düz anlatım, 3 proje, 4 drama hangilerine önem vermelidir? Özel yetenekli öğrencilerin eğitiminde görev alan bir öğretmen öğretim sürecinde tartışma tekniğine önem verir. Düz anlatım artık eski popülerliğini yitirdi. Proje kesinlikle olması gerekiyor ve drama çalışmalarına önem verir. Yani doğru cevabımız 1 tartışma, 3 proje, 4 drama, E şıkkı olacaktı. 10. soru. Rehberlik Türkiye'de hangi yıllar arasında hareketli yıllarını yaşamıştır? A. 1940-1948, B. 1951-1956, C. 1962-1965, D. 1970-1975, E. 1987-1990. Doğru cevabımız B şıkkı 1951-1956 yılları arasında hareketli yıllarını rehberlik Türkiye'de yaşamış. 11. soru. Okuldan mezun olan bir öğrencinin kariyerinin ve başarılarının takip edilmesi hangi rehberlik hizmetleri kapsamındadır? A. Tanıma, B. İzleme, C. Müşavirlik, D. Bilgi toplama, E. Yöneltme. Doğru cevabımız B şıkkı izleme olacaktı. Mezun olmasına rağmen kariyerinin ve başarılarının takip edilmesi rehberlik hizmetlerinin izleme hizmetleri kapsamında yer almakta. 12. soru. Bireyi bir bütün olarak ele alan ve özellikle normal bireyin gelişimini inceleyen insancıl psikoloji akımının geliştirdiği bir kavramdır. Kavram, bireyin doğuştan sahip olduğu potansiyeli ortaya çıkarabilme isteği olarak tanımlanmıştır. Verilen metin rehberliğin hangi tanımıyla ilişkilendirilebilir? A. Rehberlik bir süreçtir. B. Rehberlik bireye yardım etme işidir. C. Rehberlik yardımı bireye dönüktür. D. Rehberlik esası bireyin kendini gerçekleştirmesine yardım etmektir. E. Rehberlik bilimsel ve profesyonel bir yardımdır. Doğru cevabımız D şıkkı, rehberlik esası bireyin kendini gerçekleştirmesine yardım etmektir. Zaten burada da doğuştan sahip olduğu potansiyeli ortaya çıkarabilme isteği olarak da ifade edilmiş. 13. soru. Özel yeteneklilerle çalışan öğretmenlerde aranan bazı özellikler vardır. Bu özellikler arasında aşağıdakilerden hangisi yoktur? A. Öğrencinin görevlerini onun düzeyine ve hızına uygun vermelidir. B. Farklı öğrenme ve öğretme teknikleri, malzeme ve araç gereçleri kullanmalıdır. C. Çocuğun başarılarını onun akranlarıyla karşılaştırarak değerlendirmelidir. D. Grupla olduğu kadar bireysel çalışmalara da önem vermelidir. E. Çocuğun başarılarını mutlaka ödüllendirmelidir. Doğru cevabımız C şıkkı, çocuğun başarılarını onun akranlarıyla karşılaştırarak değerlendirme artık günümüzde çok fazla kullanılması tercih edilmeyen bir yöntem olarak karşımıza çıkıyor. 14. soru. Özel yetenekli bireylerin eğitimine bazı stratejiler şunlardır. İçerik transferi, müfredat daraltma, bağımsız çalışma, saha gezileri, okul sonrası programlar. Bu stratejiler hangi eğitsel uygulamayla ilişkilendirilebilir? A. Gruplama, B. İzleme, C. Zenginleştirme, D. Farklılaştırma, E. Hızlandırma. Doğru cevabımız C şıkkı zenginleştirme olarak ifade edilmiş. Son sorumuz. Hali hazırda özel yeteneklilere eğitim veren fen liseleri, sosyal bilimler liseleri, güzel sanatlar ve spor liseleri için en az nokta nokta yıl öğretmenlik yapmış olmak şartı aranmakta ve yönetmelik doğrultusunda mevcut öğretmenler arasından sınavla seçim yapılmaktadır. Metindeki boşluğa aşağıdakilerden hangisi yazılmalıdır? A3, B5, C7, D10, E12. Doğru cevabımız A şıkkı 3 yıl olacaktı. Sorularımızı tamamladık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi çalışmalar.